Kezban'ın mutfağına hoş geldiniz. Bugün fırında et yemeği yapıyorum. Kuzu etim var. Yaklaşık 1 kilodan fazladır. 1,5 kilogram vardır. Domatesim var, biberim var, kırmızı biberim var, sarımsağım, soğanım, üzerine baharatlarım var. Etlerimi fırın tepsisine diziyorum. Etlerim kemikli, büyük. Fırında uzun süre pişeceği için sorun değil. Yaklaşık 2 saat, 2,5 saat fırında kalacak. Kemikli kuzu etim. Etlerimi yağlamıyorum. Kuzu eti olduğu için yağlı. Tuzluyorum. Yeterli. Baharat olarak tek karabiber kullanıyorum. Etin tadını bozmasın. Tuzla karabiberi etime yediriyorum. Şimdi sarımsaklarımı bütün olarak koyuyorum. Soğanlarım da küçük olduğu için bütün olarak koyuyorum. Biberlerimi 2'ye 3'e bölüyorum. İsterseniz havuç da ilave edebilirsiniz. Ben bugün havuç kullanmıyorum. Biberlerimi çıkartıyorum.
İri iri doğruyorum ki fırında uzun süre kalacağı için pişiyor zaten. Domateslerimi de iri iri doğruyorum. Şimdi üzerini yağlı kağıtla kapatıyorum. Yemeğim pişmediği için soğuk su ilave ediyorum. Etin kendi suyu da çıkacağı için fazla su kullanmama gerek yok. Üzerini iyi kapatmam lazım ki yanmaması için etimin. Fırında uzun süre kalacak. Alüminyum folyoyla güzelce kapatıyorum.
Etimi 2 kat alüminyum folyo ile sardım. Fırına veriyorum. Ev ortamındaki fırında olduğu için yaklaşık 2,5 saat 200 derece fırında pişiriyorum. Etim yanar diye korkmayın. Yanma gibi bir ihtimali yok. Yağlı kağıt ve folyo ile sardığım için yanmaz inşallah. Etimi fırından çıkardım. Yaklaşık 2,5 saat fırında kaldı. Havasını alıyorum öncelikle. İnşallah güzel pişmiştir. Dur anneciğim. Dur aşkım.
Susadım, susadım, susadım. Susadım, susadım, susadım.
Gördüğünüz gibi kemiklerinden ayrılıyor.
Susadım, susadım, susadım. Saya bana.
Gördüğünüz gibi kemiklerinden ayrılmış. Lokum gibi pişmiş. Deneyecek arkadaşlara afiyet olsun. Dana eti olursa 1 saat fazla tutun fırında.